Ne edeceğiz şimdi İbrahim ha? Ne edeceğiz?
Ya bilmiyorum Fatma, bilmiyorum ya. Şimdi aramasan ya adamların evinden cenaze çıktı. Sen de sözün bana dönürsün. Arasan işin bir tarafında husubet var. Ne edeceğim bilmiyorum ya.
Şuradan arasak ya. Nihan çıkarsa konuşuruz. Başkası çıkarsa kapatıveririz, ne olacak?
Kocana, ben cepten Eto'yu arayıveren mi?
Yok yok olmaz. Ben Mürsela'yı arayayım. Dilimin döndüğünce ondan bir şeyler söyleyivereyim. Sen de kızın anasına böyle usulen bir başın sağ olsun falan desin gari. Yapacak bir şey yok.
İyi hadi bakayım, hadi ara bakayım. Hey Allah'ım ya Rabbim, başımıza bunun adamı gelecekti.
Alo.
Alo, ben İbrahim Kanat, Mürsela. Mürsela sen misin?
Yok İbrahim amca, bir dakika dur ben babama şey yapayım vereyim. Baba, Atabey, İbrahim amca.
Alo.
Alo, Mürsela ya başın sağ olsun. Allah sabır versin dileyeceğim. Ya duyduk, çok üzülüverdik şey için.
Dostlar sağ olsun. La yazgı böyleymiş ne edek.
Bir hacet eğer üzerimize düşen bir görev varsa yapabileceğimiz bir şey. Gerçi elden ne gelir mi?
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Başımla beraber.
Ben siz telefonda fazla tutmayayım. Bir muvafıksa eğer Fatma da teslim alma bir başsağlığı dileyeceğim diyor da. Ha?
Hay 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 hay.
Tamam.
Ver bakayım.
Teslime Fatma Hanım.
Niye yapıyorlar bunu? Sabah oğlu kapıya geldi, şimdi anası arıyor.
Teslime yapma.
Kızını ne güzel vurduk mu diyorlar. Teslime nasıl cehennem azabı çekiyor ona bakıyorlar.
Senin neyine bakacağız be kadın? Sen neler diyorsun bakayım ha? Senin kızın da eline tüfek alıp asker vurmayaydın. Beni bak, burada insanlık edip seni arıyoruz. Başın sağ olsun diyoruz. Sen benim Osman gibi yiğidimi bulduğunda buna yanıma ha?
Ya Fatma sakin ol, ne diyorsun sen ya?
Sen bu kadın neler dediğini duyuyor musun İbrahim? Neler diyor bana?
Teslime. Ayıp.
Benim kızım can vermiş. Ne ayıbı.
Bana bak kadın, ben senin terörist kızına burada helva mı dökeceydim ha? Sana şunu diyorum. Osman'ımın kılına zarar gelirse yemin ederim Allah şahidimdir ki oraya gelir hepiniz de dünyayı zindan ederim ha.
Ya delirdin mi sen Fatma? Yangına körükle gidiveriyor ya.
Sen bana kadın neler dediğini duydun mu bakayım?
Ya iyi güzel de kadın işi yanı verir. Biz idare edeceğiz onu.
İdare etmeyeceğim, idare etmeyeceğim İbrahim. Çabuk Osman ara, çabuk ara. Artık izin kağıdım alır, firar mı eder? Hemen buraya gelsin İbrahim, benim içim yanıyor. Benim oğluma bir kötülük yapacaklar bunlar. Korkuyorum İbrahim, korkuyorum.
Ya iyi güzel Fatma, sakin oluver diyorum. Bak sakin.
Hadi ara diyorum, ne olur ara diyorum, ara diyorum sana.
Allah Allah, Allah Allah.
Sen ara, çabuk sen ara Osman'ımı sen ara, ne olur sen ara oğlum.
Hemen kocanım, hemen. Ya istersen ben gidip Osman alıp geliverem. Ne diyorsun yani? 1500 kilometre yol ya.